Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü daimen ebeden. Evet, bir cumartesi daha sizlerle birlikteyiz. Bizleri buluşturan Rabbime binlerce hamdü senalar ediyoruz. Ama bugünkü buluşmamızı benim genç kardeşlerimle birlikte yaptık. Onlar depremzede olarak bizleri ziyarete gelmişlerdi. Ondan sonra da dediler ki hocam Muhammed Emin Yıldırım hocamızı da ziyaret edelim. Ondan da dua alalım. Dedim o zaman gitmişken Muhammed Emin Yıldırım hocam bizi kırmaz. Biz bütün depremzede kardeşlerimize dua isteyelim. Allah razı olsun. İyi ki kabul ettiniz hocam.
Estağfurullah.
Şu an Siyer Vakfı'ndayız sevgili dostlar. Evet, yaklaşık bir aydır gündemimiz depremle kalkıp depremle yatıyoruz, kalkıyoruz, onu düşünüyoruz. Oradaki kardeşlerimize nasıl yardımcı olabilirizin sancılarını çekiyoruz. Ama bununla birlikte de depremi doğru okumak gerekiyor diye düşünüyorum Muhammed Hocam.
Eyvallah.
Ne dersiniz? Deprem bize ne anlatıyor? Deprem olayını Müslümanca algılamak diye bir şey sorsam size ne dersiniz bana?
Eyvallah. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Kardeşlerim de hoş geldiler. İnşallah onlar bütün deprem bölgelerindeki kardeşlerimizin temsilcileri olarak buradalar. Onun için burada bulunuşları bizim için de çok anlamlı. Sizin de öyle. Allah hepimizi hayırlarla inşallah bir araya getirmiş olsun.
Amin.
Sorunuz aslında çok önemli ve çok derinlikli bir soru. Öncelikle şunu çok iyi anlamalıyız ki neticede Allah'ın kainata gönderdiği ayetler tenzili ve tekvini diye ikiye ayrılır.
Evet.
Tenzili ayetler bildiğimiz işte Kur'an'ın inzaliyle olan ayetler ama tekvini ayetler varlığa koyduğu ayetlerdir. Yaratılış ayetleri, varlık ayetleri. Aslında deprem dediğimiz şey de böyle bir ayet ve bu bir hadisat ayeti.
Hı hı.
Biz her ayeti Allah adına ve Allah namına okumamız gerektiği gibi deprem ayetini de bir hadisat ayeti olarak deprem ayetini de böyle okumalıyız. Allah adına ve Allah namına. Bunu okuyabilmemiz için de Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu varlık yasalarını iyi anlamamız gerekir.
Hmm. Evet.
Netice itibariyle deprem toprağın bir yasasıdır. Toprağın aslında bir kaderidir. Allah yer kürede varlık devam etsin diye böyle bir enerjiyi var etmiştir yerin altında. O enerji de netice itibariyle yeri ve zamanı geldiğinde kendisini gösterecektir. Dolayısıyla biz bunu bildiğimiz zaman Allah'ın o kainata koyduğu yasalara uygun davranmaya çalışırız.
Hmm. Biz yasaları bozunca problem çıkıyor o zaman.
Ya onu bozunca ya da işte diyelim ki ona göre tedbir almayınca.
Almayınca, evet.
Eğer orada bir fay hattı varsa, ve siz o fay hattından, varlığından haberdarsanız ona göre ev yapmak durumundasınız.
Hı hı.
Ona göre tedbir almak durumundasınız. Ona göre belli şeyleri konumlandırmak durumundasınız. Bunu yapmadığınız zaman Allah'ın o hadisat ayetine uygun davranmamış olursunuz.
Hı hı.
Onun için netice itibariyle biz böyle bir ayet olarak bilirsek eğer bu depremi ve onun gibi daha nice nice varlığa konulan ayetleri, aslında her ayet bizim için çok önemli mesajlar verdiği gibi bu ayetin de mesajları olduğunu anlar.
Hı.
Oradan dersler almaya, ibretler almaya, aynı hataları bir daha yapmamaya ya da toprağın bize söylemek istediği bir şey varsa ki aslında deprem bir yönüyle de toprağın konuşması, o konuşmayı dinleyerek bize vermek istediği mesajları anlama adına bir gayrete girişmiş oluruz.
Evet. Hı. Evet. Şimdi yasa dediniz.
İnşallah kavrayanlardan oluruz.
İnşallah hocam. Yasa dediniz. Şimdi masamızda da tıpçı kardeşlerim var. Özellikle de Elanur Adıyaman Hastanesi'ndeydi. Orada okuyordu kendisi, 5. sınıf öğrencisi. Ben ona da söz vermek istiyorum. Şimdi tıpta şöyle bir yöntem var, biliyorsunuzdur <laughs> doktor kardeşler. Ne diyor? Tanı, önce tanıyacaksın hastalığı, sonra teşhis ve sonra tedavi.
Aynen.
Şimdi bu 3T kuralı tıpta geçerli. Ben diğer 3T kuralını da Muhammed Emin Hocama soracağım. Ruhun tedavisinde de 3T var hocam.
Evet.
Onları da konuşalım ama şimdi Elanur, senin duygularını almak istiyorum. Orada deprem birebir yaşayan biri olarak.
Yani deprem anında, deprem bitti zaten. Binadan ayrıldık. Gece vaktiydi. Saat yaklaşık 4.17-4.20 arasında biz dışarıya çıkabildik. Hava çok soğuktu. Yağmur yağıyordu aynı zamanda. Elektrikler kesildi. Hiçbir yere gidemiyoruz. Bulunduğumuz yerde bekledik ve ben o an acizliğimi çok idrak ettim. Ya dedim ki Rabbim gerçekten hani kainattaki her şey zaten senin bize gönderdiğin bir nimet ve biz tüm nimetlerin bir anda elimizden alındığını hissettik. Çaresizce bekledik. Deprem anından bahsedecek olursam zaten o an yaşam ve ölümü hani hep deriz ölüm çok yakın, ölüm genç ve yaşlı ayırt etmez diye. Ama bir an gerçekten hepimiz galiba bizim için ölüm vakti geldi ve gidiyoruz diye hissettik. Ben buradan kardeşlerimize bir mesaj olsun diye söyleyeyim. Benim evimde çok güzel bir kitaplığım vardı. Ve yani böyle çok özenerek hani bir öğrenci ne yapabilirse o kitaplıklarımı yerleştirmiştim. Ama birçoğu hani okumadığım, gün gelince okuyacağıma inandığım kitaplardan oluşuyordu. Ve deprem anında ilk kitaplığım yerle bir oldu. Ve ben depremden çıktıktan sonra şunu tefekkür ettim. Evet ben elhamdülillah sağ çıktım ama eğer enkazın altında kalsaydım o kitaplıklar bana bir şey vermeyecekti. Okuduğum, aldığım ve ilim olarak amele döktüğüm şeyler bana fayda getirecekti.
Erteleyenlerden olmayalım inşallah. Hayattaki hiçbir şeyi ertelemeden yolumuza devam edelim.
Evet, Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum Ela Nur'cum. Ela Nur'un söylediği şöyle bir güzellik de vardı bize sevgili dostlar. Açık alandaymış evi. O yüzden çok fazla oradan zarar görülmemiş. Yani evler iç içe değilmiş hocam. Yani iç içe olmadığı için de kaçacak yer, kalacak yer var. O yüzden dediğiniz gibi o yasayı doğru okumak gerekiyor.
Elhamdülillah. Tabii. Tabii.
Doğru okumadığımızda işte tıpta tanı, teşhis, tedavi diyor. İslam'a baktığımızda da bize orada söylediği tedbir, tevekkül, teslimiyet ve takdir.
Takdir aynı.
Burada da söz size düşüyor hocam.
Vallahi aynı o söylenen aslında tıptaki sürecin bir benzeri netice itibariyle. Öncelikle biz sebepler dairesinde tedbir almak zorundayız. Çünkü tedbir almadığımız zaman sadece meseleyi tevekkül ediyoruz diye bazı şeylerin altını doldurmadan yaptığımızda aslında ihmalkarlığımızı Allah korusun kadere, yanlış bir kader anlayışına havale etmiş oluruz. Çünkü bizde asıl olan sebepler dairesinde tedbir almaktır. Yani o bilinen yanlış anlıyoruz biz.
Kaderi yanlış mı anlıyoruz biz?
Çünkü kader Allah'ın yasası, o yazdı ama biz yazdığına mahkum, mecbur değiliz.
Yasası.
Bizim yaptıklarımız Allah'ın yazgısına muvafık. Dolayısıyla biz neticede kul olarak sebepler dairesinde ne yapılması gerekiyorsa bunların hepsini yapmak zorundayız. İşte şimdi deprem üzerinden konuşuyoruz. Alınması gereken tedbirler var mı? Elbette ki var. Bunları aldık. Ondan sonra tevekkül ederiz. İşte o meşhur rivayette olduğu gibi gelip aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e sahabe efendilerimizden birisi ben tevekkül ettim dediğinde Efendimiz önce deveni sağlam bağla, ondan sonra tevekkül et diyor. O işte sebepler dairesinde bir kulun yapması gerekenlerdir. Bunu yaptık, ondan sonra tevekkül ederiz, Allah'a meseleyi irca ettiririz ve Rabbimize havale ederiz. Sonra da takdir neyse o. Mesela bu takdiri şöyle de anlamak lazım. Depremde bu haberleri çokça duyduk. Şahıs diyelim ki kendisine çok güzel bir bina yapmış, kuralına uygun yapmış, demiri, çimentosu, her türlü mühendislik hesabı olması gerektiği gibi kendi binası sağlam duruyor.
Hı hı.
Yandaki çürük bina gelip ona çöküyor ve o binaya zarar veriyor.
Aa, evet.
İşte bütün tedbirleri aldıktan sonra takdir başka türlü de olabilir.
Doğru.
Dolayısıyla biz orada yapabileceğimiz bir şey yok. Ama biz sebepler dairesinde olması gerekenleri yaptık mı, eğer onları yaptıksa biz ondan sonrasından dolayı herhangi bir mesuliyet taşımayız.
Evet.
Ama şu anda görünen o ki yapmamız gerekirken yapmadıklarımız çok fazla. Özellikle bu kadar canın da gittiği bir sürecin arkasından bu meseleyi çok ciddi bir biçimde ele almalı.
Maalesef.
Her türlü seferberlik başlatmalı. Başlatacağımız seferberliklerden bir tanesi de imar seferberliği olmalı.
Evet.
O maddi imar, bir de iman seferberliği başlatmalıyız. O da manevi imar. Bu ikisini eğer yapabilirsek o zaman depremi hakkıyla okumuş oluruz.
Evet, takdir ne olursa olsun tecelli edecek sizin de dediğiniz gibi.
Evet.
Ama tedbiri bırakmayı nasıl yapıyor insan?
İşte ben öyle söyledim. Bu süreçte kendimi de sorguluyorum. Kardeşlerimi de hep ona çağırıyorum. Aslında depremi bir kelimeyle bana özetleyin deseniz ben öyle özetliyorum. Belki de yanlış da söylüyor olabiliyorum. Doyma bilmeyen nefis aslında deprem.
Değil mi?
Çünkü hep o fazla kazanma tutkusu, fazla dünyevileşmenin getirdiği tezahürler, bir kat daha fazla atalım, biraz daha inşaattan işte fazla kazanalım, biraz daha işte maddi anlamda imkanlarımız artsın diye bu hırsların getirdiği ihmaller aslında. Ve şu anda ciddi bir inceleme yapılsa o yıkılan binalarımızın büyük bir kısmında bunu görürüz.
Evet.
Müteahhitinden imar yapılarına kadar, yapı denetiminden belediyelere kadar, belediyesinden hükümetine kadar hepimizin çok ciddi bir biçimde bu meselede kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Eğer sorgulamazsak ve tedbir adına almamız gerekenleri o giderme adına bazı şeyler yapmazsak biz deprem kuşağındayız.
Doğru.
Bugün Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da oldu. Allah korusun yarın memleketin bir başka yerinde olabilir yani.
Evet.
Şu anda bakın çok ciddi bir biçimde İstanbul'la alakalı şeyler konuşuluyor. Olsa olmasa biz neticede eğer bu kuşakta yaşıyorsak mecburen sebepler dairesinde adımlar atmalı ve tedbirler almalıyız.
Evet. Şimdi demin Elanur şükretmemiz gereken durumdan bahsetti. Nimete şükretmek önemli. Bunu biliyoruz. Kur'an da hep tavsiye ediyor sevgili dostlar, biliyoruz. Peki biz şükretmeyince imtihan ağırlaşır mı hocam?
Tabii şükretmediğimiz zaman Cenab-ı Hak o nimetleri alır elimizden. Çünkü biz nimetlere karşı nankör davrandığımızda iki şeyi kaybederiz. Bir, nimetteki manevi bereketi, iki, nimetin bizatihi kendisini.
Hı hı. Hı.
Mesela çoğumuz şu anda bereketi kaybetmişiz, farkında değiliz. Birçok şey etrafımızda çok ama o bereket olmadığı için çokluk içerisinde yokluk yaşıyoruz.
Evet.
Bir de nimetin tamamen zail olması var, yani tamamen yok olması var.
Hı hı.
O da yine şükürsüzlükten dolayı. Allah sağlık verir, ona şükretmezsin, maddi anlamda imkan verir, ona şükretmezsin, dost verir, arkadaş verir, akraba verir, ona şükretmezsin. Bir müddet sonra onun yokluğuyla imtihan edilmeye başlanırsın. Onun için mecburen bu şükür meselesi, sabır meselesi Böyle musibet anlarında çok ciddi bir biçimde yeniden gündemimize taşınması gerekiyor.
Ama sürdürülebilir olması önemli hocam.
Tabii.
Evet, taşıdık. Şu an herkes namazında, abdestinde mesela niye namazımı daha önce kılmıyorum feryatları hepimizin içerisinden kopuyor ve daha dikkat ediyoruz. Ama bunu sürdürülebilir kılmak lazım.
Aynen.
Rabbim sürdürülenlerden eylesin inşallah.
Aynen onu sürdürmezsek zaten yani darlık anında hatırlayıp genişlik anında unuttuğumuz zaman o gaflet yine ne yazık ki hayatlarımızı kaplayacak.
Evet.
Onun için bu şükrü de sabrı da hem varlık anında hem de yokluk anında sürekli kendimizin dünyasında ve gündeminde olabilecek bir hale dönüştürmemiz gerekir.
İnşallah. Evet sevgili dostlar, biz Muhammed Emin hocamızı çok yormak istemiyoruz ama siz videoyu izleyip yorum yaptığınızda masamızda olan bu güzel kitapları, Siyer Yayınları'nın güzel kitaplarını sizlere hediye gönderelim. İnşallah depremzede kardeşlerimize gitsin duasındayız. Elanur'a da buradan Zehra'ya da hediye edeceğiz. Onlar depremzede olarak bizi ziyarete geldiler. Biz de kitapları onlara vereceğiz ama onların şahsında size de verelim. Videoya yorum yazın ve abone olun kanalımıza, size de gönderelim. Son olarak şükrü arttıralım dedi hocamız. Allah razı olsun. O zaman biz sizden dua isteyerek programı toparlayalım hocam. Çok vaktinizi de almayalım.
Estağfurullah.
Biliyorum yoğunluğunuz da var. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Sürdürülebilir işler yapmamız gerekiyor.
Aynen.
Bugün burada bu şekilde konuşup kalmaması gerekiyor. Yardımların da aynı şekilde. Oraya yapacağımız yardımlar da bir ayla iki ayla bitecek gibi görünmüyor sevgili dostlar. Mutlaka arkasının gelmesi gerekiyor. Oradaki insanlar gerçekten çok mağdur. İşte Elanur çok fazla konuşmak istemiyor. Biz onun duygularını çok bize canlandırıp üzüntüye boğmak istemiyoruz ama okullarından uzaklaşan öğrenciler var. Ailelerinden, evlerinden, mekanlarından.
Aynen.
Giden gitti hocam. Allah rahmet eylesin.
Evet, giden gitti.
Onun imtihanı bitti. Bizim imtihanımız onları nasıl kucaklayacağız?
Aynen, bizim imtihanımız var.
Onlara nasıl ensarlık yapacağız? Bu noktada nasıl saracağız?
Yaraları nasıl saracağız?
Önemli.
Acıları nasıl dindireceğiz? Şu anda bütün sorumluluğumuz bu aslında bizim.
Evet. Asıl bizim imtihanımız şu an var.
Aynen, aynen.
Biz bu imtihana hazır olmamız gerekiyor. Sınayan Rabbimiz, biz sınayanın sınadığı yerden inşallah kazananlardan olalım. Yine ona sığınıyoruz tabii ki.
Eyvallah.
Sizin duanızla veda edelim hocam.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ederim kardeşlerime, sizlere de Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Sizden bir dua istiyor kardeşlerimiz de. Biz de dua istiyoruz. İnşallah tüm İslam alemi için gelsin duamız. Tüm ihtiyacı olanlar için gelsin.
İnşallah.
Kabzeden de, basteden de Rabbimiz.
Amin.
Rabbim inşallah genişlikler versin. Fettah esmasıyla bize açılımlar versin.
Amin. Amin. Amin.
Güzel kardeşlerimin de hakkını hayırlısını versin. Tüm depremzede kardeşlerimizin de sevgili dostlar.
Amin. Amin. Hepsine inşallah. Hepsine.
Rabbim zorumuzu kolay eylesin, darımızı geniş eylesin.
Amin.
Yaptıklarımızı, yapacaklarımızı hayır eylesin. Söz sizde hocam.
Amin.
Buyurun.
Amin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain.
Amin.
Allah'ım yaşadığımız şu derin musibeti bir an önce üzerimizden kaldır.
Amin.
Bu süreçte sana yolcu ettiğimiz binlerce kardeşimiz oldu. Ya Rabbi sen onları en güzel bir biçimde karşıla.
Amin.
Rahmetinle, mağfiretinle onlara muamelede bulun. Ehli iman olarak sana yolcu ettiğimiz o kardeşlerimiz senin peygamberinin ifadesiyle inşallah hükmen şehittirler. Allah'ım o kardeşlerimizi şehitlere verdiğin o güzelliklerle karşıla ve onların mertebelerini, makamlarını yücelt Allah'ım.
Amin. Amin.
Arkada kalan yaralı kardeşlerimiz var. Allah'ım onlara selametler ve şifalar ihsan eyle. Şu anda hastanelerde olan kardeşlerimize Şafi ismini tecelli ettirerek şifalar yağdır Allah'ım.
Amin.
Geride kalan ailelere, depremi yaşayıp da o yaşadıklarının üzerinden halen derin sarsıntılar yaşayan kardeşlerimize de yardım eyle Allah'ım.
Amin.
O güzel coğrafyalarımıza selametler ihsan eyle Allah'ım. Kahramanmaraş'ımıza, Adıyaman'ımıza, Malatya'mıza, Hatay'ımıza, Gaziantep'imize, bütün illerimize ki o illerin her birinde sahabe efendilerimizin ayak izleri var. Allah'ım sen onları, o toprakları sahabenin getirdiği iman tohumuyla nasıl yeşerttinse bu depremden sonra da bir daha yeşert Allah'ım.
Amin.
Bir daha musibetler yaşatma bizler Allah'ım. Aramızdaki kardeşliği, muhabbeti daha da arttır Allah'ım. Ve geride kalanlar olarak o yaraları sarabilmeyi bizlere kolaylaştır Allah'ım.
Amin.
Sorumluluklarını yerine getirenlerden eyle bizleri Allah'ım. Ve en yakın zamanda bütün kardeşlerimizle beraber selamete eriştiğimiz, rahmetini gördüğümüz, rahmetini iliklerimize kadar hissettiğimiz zamana ve zemine bizleri ulaştır Allah'ım.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle, gelen günleri geçenlerden daha da hayırlı ve bereketli eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahire davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet sevgili dostlar, bugün programımızı burada noktalarken duayla Rabbim inşallah dualarımızı kabul eylesin. Hayata dair not düşelim, tekrara düşmeyelim diyoruz. O yüzden bugün hayata dair bir dua düştük. Rabbim duamızı kabul eylesin. Ama son olarak Muhammed Emin Hocam, hayata dair bir not düşseniz ve sizi tekrara düşürmeyecek bir not olsa neler söylersiniz deyip programı tamamlayalım.
Cenab-ı Hakk'ın bize gönderdiği musibetlerin hikmet noktasında çok çok farklı tecellileri var. Bu tecellileri biz iki başlıkta topluyoruz. Celali ve cemali tecellileri.
Ve dua ediyoruz yine ki bizi celaliyle değil cemaliyle terbiye etsin ve cemali tecellilerini üzerimizde çoğaltsın inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Sizlere de Rabbim cemaliyle mazhar eylesin. Cemalini göstersin her daim. Haftaya cumartesi nerede, ne şekilde, kimlerle oluruz bilemiyoruz ama hayırda ve cemalde olalım duasıyla hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selametle efendim.